Arkadaşlar, şu an yeni bir oyun indiriyorum. Onu göstereceğim ama bu oyuna ne kadar ben de size indirdiğim bir oyunu göstereyim. Bunu bir bu yeri o bir videomda da göstermiştim. Nerede? Heh. Bu oyunda ben bayağı gelişmiştim ama bu ne? Ya ben neye girdim? Ha? Yabancı bilmiyorum, o yüzden çeviri açacağım. Heh. Güzeldi. Hemen zorunda değilsin. İhtiyacın olan kadarını alman yeterli. Heh. Bu o dediğim oyun. İlk önce açıkçası şehri özel dökümhane. Hiç dökümhane görmedim ben. <laughs> Bunlara hiç bakmadım. Çiftlik şeyinden. Şu an hala tarla yapmak istiyorum. Ha? Şimdi göster. Daha evi nereye koysam? Şöyle koyuyoruz. Burayı direkt atla. Şimdi şundan ücretsiz alalım. Nüfus bitti. Neyse. Ben de hemen dekorasyonlar, kök nar ağacı, park şeridi, şehrime bir park şeridi eklemek istiyorum. Ama nereye? Şöyle mi eklesem? Tamam. Evler, bungalov. Ne diyor? Maksimum nüfus şimdi. Altın olsun. Göster.
İtfaiye. Ama yerim yok. Şu tablanın oraya yapalım. Bir bu şeyini yana koyalım. Hı. Tamam. Gözlüğüm var mı? Sen gözlüğü ölüm sınavı. Kendini sınavla yaklaşıyor. Olması gerekiyor. Bize yardım etsin başkan. Etkinlik başladı. İlk adımı. O. Faydalarını ve seçkin ödülleri birini açmak için altın bileti satın al. Hayalet uçak. Gizli üs. Altın. Yeni giysi mi? Ne kadar için kıyafet. Altın bileti seçkin ödülleri kıyafet. Kazanmak kolay mı? Puan topla. Mevcut görevleri bir bakalım hadi. Bu görevleri tamamlamak için şirketteki sıradan aktiviteleri gerçekleştirmek gerekir. Aktiviteler her gün güncellenir. Bu görevler devam eden etkinliklere bağlıdır. Her saatte bir güncellenirler. Altın bileti alarak takımı fazlasını atlayabilirsin. Her görev sana bir miktarda puan kazandırır. Ne kadar çok puan kazanırsan ödülü de o kadar büyük olur. Kolay gelsin. Kanat yanında tutsak. Maceralar ve ödüller seni bekliyor. Haydi başlayalım.
Evet, geldik. Ah, burası neresi? Bir çeşit masa. Harikalar diyarına benziyor. Bekle bir saniye. Ellen nerede? Hatırladım. O şey babasını hemen gideceğini söylemişti. Gerisi bulanık. Bir kurt uğraması. Neydi? Başı dertte olmalı. Ellen de tehlikede olabilir. Hiç vakit harcayamam. Nehrin diğer tarafına geçmem gerek. Ve hedefe yaklaşmak için engel. Kardeşim gelmişti, onunla konuştum. Nesne kaldırmak için enerji tüketir. Çıldan kurtulmak için yeniden dokun. Sıradaki hedefini görmek için güneş simgesine dokun. Neler yaşandığını öğren. Tekrar hoş geldin. Ve bir hediyemiz var. Birinci aşama. Daha ne yapacağız? Evet. Kralın burada şöyle bir engel var. Onu da kırdık. Araştırmak gerek. Bir kurt var. Selam köpekçik. Sen köpekçik değil mi? Ben geç. Lodovic. Francis'im. Arkadaşlarım bana bu kadar. Kimsenin beni kurtarmaya gelmeyeceğini düşünmeye başlamıştım.
Özür dilerim, tanıştığımıza memnun oldum. Çünkü benim adım Richard. Tam olarak neredeyiz? Hav, büyülü ormandayız dostum. Bir bilgin olsun. Bu son derece keskin dikenler müziğe maruz kaldığında kaybolacak bir müzikle elbette. Tamam. Büyülü bir enstrüman bulmaya çalışacağım. Ve seni ışık çıkararak bir şey çalacağım. Şu engelleri kaldırmam gerek. Şunu da kaldırmam gerek. Bunlar ne? Ne ilginç bir buluş. Yakından bakarsak burada tonlarca yeni şey keşfedeceğimizden eminim. Bakalım bizi hangi görevler bekliyor. Eminim hepsini tamamlarsak acımasızca çabamıza değecektir. Eşyanın nerede olduğunu düğmeye dokun. İşte gördün. Şunu keselim. Enstrüman. Vay canına, sihirli keman çalmayı biliyormuşum. Sağ ol, buralarda o gözlerini açık tutma gerekecek tehlikeli bitkiler topraklarımızda her yerde bulunur. Sadece bitkiler de değil. Pekala göreceksin. Bu kulağa pek hoş gelmiyor ama hiçbir şeye fazla şaşırmaya çalışmayacağım. Bir tavşan deliğinden düşsem bile pek o tuzağa nasıl düştüm? Şapka ve gözlük takmış, kıvırcık saçlı bir yabancının yanımdan geçtiğini görünce dikkatim dağıldı. Burada nadiren yeni yüzler görüyoruz. Kıvırcık saçlı, gözlüklü bir yabancı mı? Elden olmalı. Nereye gitmiş olabilir? Onu bulmama yardım edebilir misin? Ellen ha? Oldu bil. Oh, hadi gidelim. Ormandaki en iyi burun yolu gösteriyor.
Çok güzel bir şey daha bulduk. Olamaz. Enerjim bitti. Neyse. Enerji bulmam lazım. Nasıl enerji olmadan daha fazla ilerleyemeyiz. Patlayıcı bulma seviyelerini geçerek enerji topla. Hı. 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 Patlayıcı. Hı. Hı.
Bu videoda bu kadardı. Hepiniz bay bay, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.